Değerli velilerim, öncelikle uzun zamandır görüşemememiz olması nedeniyle hepinizin sağlıklı ve mutlu olduğunu temenni ediyorum. Ne yazık ki ülkemizi ve dünyayı etkisine almış olan bu salgın hastalık gün geçtikçe artmaktadır. Bu sürecin ne kadar süreceği bilinmediği için bizlerde stres, kaygı ve endişe yaratabilmektedir. Bu dönemde çocuklarımız da tıpkı yetişkinler gibi stres, kaygı ve endişe duygularını hissedebilirler. Bu süreçte alınabilecek bazı önlemler vardır. Yaş grubu baz alınacak olursa altı yaş ve altı çocuklarda bazı davranışlara rastlanabilir. Örneğin sizin yanınızdan ayrılmak istemeyebilirler, sürekli ağlamaklı olabilirler, huysuz, huzursuz ve sinirli davranışlar sergileyebilirler. Fiziksel ağrılarının olduğunu ifade edebilirler. Ürkek davranışlar sergileyebilirler. Oynadığınız oyunlarda sürekli salgın hastalığı canlandırabilirler. Sürekli salgın hastalığı canlandırmak ve ondan bahsetmek isteyebilirler. Konuşma zorluğu yaşayabilir ve öfke nöbeti geçirebilirler. Bu süreçte üç ve beş yaş arasındaki çocuklar bir salgın olduğunu anlayabilirler. Ancak yaşlarına özgü çocuk ben merkezciliği ve yüksek hayal gücü nedeniyle gördüklerini ve duyduklarını abartma eğiliminde olabilirler. Kendilerini iyi hissetmeleri genellikle çevrelerindeki yetişkine bağlıdır. Yetişkinler ne kadar sakin, somut, net ve içten davranışlar gösterirlerse çocuklar da o kadar kendilerini güvende hisseder. Peki sizler bu süreçte çocuklarınız için neler yapabilirsiniz? Bu zorlu yaşam koşullarında çocuklar kendilerini herkes gibi güvende hissetmek ve her şeyin kontrol altında olduğunu bilmek ister. Bu sebeple virüsün olumsuz etkilerini azaltmak ve çocuklarda psikolojik sağlamlığı arttırmak için birkaç size önerim olacak. İlk olarak bilgi edinmeniz çok önemli. Kendinize ve çocuklarınıza yardımcı olabilmek için yapabileceğiniz en önemli şeylerden biri koronavirüsü hakkında doğru bilgiyi almaktır. İkinci olarak onları dinlemeniz çok önemli. Çocuklarınız için yapabileceğiniz en önemli şeylerden biri onları dinlemektir. Dinlemek bu süreci atlatabilmeleri için en sağlıklı yoldur. Çocuklar her daim, her daim her şeyin farkındadır. Bu, de, bu nedenle konuşmak yanlış bilgiyi almalarını önler. Üçüncü olarak onlara izin vermeniz çok önemli. Size soru sormalarına izin verin. Somut, net ve kaygı uyandırmayacak şekilde açıklama yapabilirsiniz. Dördüncü olarak normalleştirin. Normalleştirmek bu, bu virüs riski altında yaşanan stres, kaygı, korku ya da üzüntü gibi duyguların normal olduğunu açıklayın. Bu stresli dönemin bir süreç olduğunu ve geçeceğini anlatabilirsiniz.
Beşinci olarak onlara güven verin. Koronavirüs hakkında tüm önlemleri ülkemizde ve evimizde alındığını anlatabilirsiniz. Hatta bu konuda onlara örnekler de verebilirsiniz. Örneğin doktor ve hemşirelerin bu virüsü tedavi etmek için hastane, hastanelerde olduklarını ve ev içinde de aldığınız kişisel önlemlerden örnekler vererek çocuğunuzu bu şekilde rahatlatabilirsiniz. Altıncı olarak onları rahatlatmanız çok önemli. Çocuklar daha fazla ilgi, yakınlık ve şefkat bekleyebilirler. Bu beklentileri karşılandıkça kendilerini rahat ve güvende hissederler. Sevginizi dile getirmeniz onları mutlu eder ve geleceğe daha fazla umutla bakabilirler. Yedinci olarak onları korumanız çok önemli. Çocuklar belirsizlikten ve ani değişimlerden pek hoşlanmazlar. Bu yüzden günlük rutinlerini ve aktivitelerini değiştirmemek ve rutininden uzaklaştırmamak çok önemlidir. Sekizinci olarak birlikte vakit geçirmeniz çok değerlidir. Çocukların psikolojik sağlamlıklarını koruması için birlikte vakit geçirmeniz çok önemlidir. Birlikte çeşitli oyunlar oynayabilir, şarkılar söyleyebilir, eğlenceli bir film izleyebilir ve sohbet edebilirsiniz. Bu sayede güven ve aidiyet duygusu pekişir. Dokuzuncu olarak sorumluluk verin. Her şey kontrol altında algısının zarar gör- görmemesi için sizin göze- gözetiminizde gelişimlerine uygun sorumluluklar verebilirsiniz. Örneğin ev işlerinde ufak tefek yardımda bulunabilir, odasını toplayabilir ya da kişisel bakımını yapabilir. Onuncu ve son olarak model olmanız çok önemli. Çocuklar ebeveynlerine rol model olarak gelişirler. Bizler kendi öz bakımımıza dikkat ederken aynı zamanda çocuklar da bizim rol model alırlar. Unutmayın, çocuklar bizim yansımamızdır. Bu süreçte virüs odaklı bir hayat yaşamamalı, sadece virüs odaklı yaşamak kaygı seviyesini arttırır. Evet değerli velilerim, tüm bu maddeler göz önünde bulundurulmalı ve çocuklara bu süreç, bu düşünceler aşılanmalıdır. Unutulmamalıdır ki bu bir süreçtir ve en sağlıklı şekilde atlatılacaktır. Ülkemizin bu durumun üstesinden gelmesi için hepimiz dua ediyoruz. Umut, sağlık dolu ve çocuklarımıza kavuşabildiğimiz musmutlu yıllar geçirmek dileğiyle sağlıkla ve sevgiyle kalın.